Maxi-Cosi Quinny Buzz Extra üç Travel Sistem bebek arabasının tanıtım ve özelliklerini anlatacağız. Bebek arabası yan tarafında bulunan gri mandalı içeri doğru bastırarak tek harekette hidrolik üzeri kolay bir şekilde açılabilme özelliğine sahiptir. Bebek arabasını dilediğiniz zaman Maxi-Cosi, Cybex, BeSafe, Bebek Comfort gibi dört ayrı markanın ana kucaklarıyla uyumludur. Ama orijinali Maxi-Cosi'dir. Maxi-Cosi'nin Cabrofix modelini şimdi bebek arabasının üzerine kolay bir şekilde montajını göstereceğim sizlere. İçerisinden çıkan aparatlar sayesinde getirip bebek arabası üzerine taktığınız zaman Maxi-Cosi'nin ana kucağını getirip bebek arabası şasesine kolay bir şekilde kullanılabilme özelliğine sahiptir. Yeni doğan bebekleri ilk dokuz ay ana kucağıyla da kolay bir şekilde üzerinden gezdirebilme özelliğine sahiptir. Ana kucağını elde taşıma, evde ana kucağı ve otomobilde on üç kiloya kadar otokoltuğu olarak da kolay bir şekilde kullanabilirsiniz. Quinny bebek arabalarına Maxi-Cosi'nin bütün model ana kucakları uyumludur. Maxi-Cosi City, Maxi-Cosi Cabrofix, Pebble ve Pebble Plus gibi dört tane modeli bebek arabasına uyumludur. Şimdi de bebek arabasının özelliklerini anlatacağım sizlere. Oturma ünitesini getirip dilediğiniz zaman anneye dönük kullanabilirsiniz. Dilediğiniz zaman da çevirip çift yönlü olarak da kolay bir şekilde kullanılabilme özelliğine sahiptir. Geniş üst tentesi bulunmaktadır. Dilediğiniz zaman fermuarını açtığınız zaman tentesini aşağı kadar kolay bir şekilde kapatılabilme özelliğine sahiptir. Yan tarafında bulunan mandalları basarak oturma, dinlenme ve uyuma gibi üç farklı pozisyonda sırt kısmını ayarlamasını yapabilirsiniz. Quinny'de kullanılan kumaşlar tamamen nanoteknolojide üretilmiştir. Leke tutmuyor, su geçirmiyor, koku yapmıyor ve terletmiyor. Üst tarafında bulunan tentesi e, çocuğunuz büyüdükçe yukarı doğru ayarlamasını kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Tentesi bebeğinizin, çocuğunuzun kafasına çarpmasın diye. Ön barını kolay bir şekilde açılabilir. Bir yaştan sonraki bebeklerin kendisini binip çıkmasını veya daha rahat bir şekilde içine yerleştirmesini sağlayabilirsiniz. beş ayrı noktadan güvenli bir şekilde bebeğinizi bağlamasını yapabiliyorsunuz. Ön tekerlekler üç yüz altmış derece dönerli. Dilediğiniz zaman da kolay bir şekilde sabit hale getirebiliyorsunuz.
Arka tekerleklerinde bulunan anti-şok amortisör sistemi sayesinde girintili çıkıntılı yerlerde kesinlikle bebeğinizi sarsmıyor. Fren sistemi kırmızı mandala bastığın zaman tek harekette tekerleklerini kapatabilir. Gri mandala bastığın zaman tek harekette kolay bir şekilde açılabilme özelliğine sahiptir. Alt tarafında büyük ve geniş malzeme sepeti bulunmaktadır. Ürünün ömür boyu garantisi vardır. Quinny marka bebek arabalarına ömür boyu garanti vardır. Diğer bütün bebek arabalarına sadece iki yıldır. Yalnızca Quinny bebek arabalarına firma ömür boyu garanti vermektedir. Bunu da neden veriyor? Çünkü bebek arabasına hiçbir şey olmuyor. Normal yetişkin bile bir insanın rahatlıkla taşıma kapasitesine sahiptir. Çok sağlam bebek arabalarıdır. Bebek arabasını isterseniz oturma ünitesini çıkartıp kapatabilirsiniz. İsterseniz de oturma ünitesiyle kolay bir şekilde kapatabilirsiniz. Mandalları yukarı doğru çekerek aşağı doğru bastırın. Kolay bir şekilde kapatılabilme özelliğine sahiptir. Seyahatlerde dilerseniz bebek arabasını tekerleklerine şöyle çıkartıp daha az yer kaplamasını sağlayabilirsiniz. Bebek arabasının tekerleklerin içlerine tamamen çelik ve tamamen rulman sistemi vardır. Bebek arabasını on senede kullansanız arabanın manevrası ile ilgili kesinlikle bir sıkıntı yaşamazsınız. üç tekerlekli olarak kullandınız. İleride üç tekerlekli arabadan sıkıldınız. Öndeki üç tekerlekleri çıkartıp ayrı satılan dört tekeriyle de değiştirebilirsiniz. Böylelikle de size dört tekerlekli olarak da tekrar kullanmaya devam edebilirsiniz. Oturma ünitesiyle de katlamak istediğiniz zaman eğer araba yatma konumundaysa oturma konumunu alıp gene aynı şekilde kolay bir şekilde kapatılabilir. Ön tarafından tutarak da kolay bir şekilde yerde çekerek de taşınabilme özelliğine sahiptir. Böylelikle de sizlere Quinny Buzz Extra üç bebek arabasının tanıtımını yapmış olduk. Ayhan Çocuk keyifli alışverişler diler. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayalım lütfen. Teşekkürler.